Çok yoruldum.
Biliyorum kardeşim. Ama otobüse vereceğimiz parayla akşam eve giderken ekmek alacağız.
Ne olur biraz duralım.
Tamam.
Alın bakalım çocuklar.
Hediyeleri aldın mı?
Tamam. Şuna bak şuna. Ne güzel.
Ne güzel çalıyorlar değil mi?
Sen de veriyor musun?
Veriyorum.
Devam et Yağmur. Zengin olduk zengin.
O ne?
Bir parça tavuk aldım. Çorba yaparız kıza.
Parayı nereden buldun?
Nereden bulacağım? Yazdırdım tabii. Hadi yürü.
Hakan senin oğlun mu?
Evet.
Sana hiç benzemiyor.
Öyle deme. Altın gibi kalbi vardır.
Beni daha ne kadar tutacaksınız burada? Başınıza çok büyük bela aldınız. Bırakın gideyim lütfen.
Yok, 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 yok. Başımıza bela aldığımız doğru. Ama bunu baban istedi. Onun zalim yüreği yaptırdı bunu bize.
Babam size ne yapmış olabilir?
Dalvere dümenle oğlumun varını yoğunu aldı. Bugün yarın da bizi evden çıkaracak. Çoluk çocuk dışarıda kalacağız.
Çocuk mu?
Evet, Hakan'ın iki çocuğu var.
Of, çok geç kaldık.
Emre, Yağmur.
Efendim öğretmenim.
Neredesiniz siz? İkinci ders başladı. Servisi mi kaçırdınız yoksa?
Servise binmeyeceğiz biz.
Hı hı.
Artık yürüyerek geleceğiz. Babamın işleri biraz bozuldu da.
Okul taksitlerini nasıl ödemeyi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Hı?
Evet. Küçük hanım karnınız da doyduğuna göre artık babişkonuzu arayabilirsiniz herhalde.
Dur Hakan dur. Kızın lokmalarını boğazına dizsin vallahi.
Ay çok özür dilerim ya. Baba kendine gel ya. O bizim rehinemiz, teyzemizin kızı değil. Hadi çevir şu bakayım babanın cebini.
Alo. Buyurun. Ben Şahan Demir. Ne? Kızım elinizde mi? Siz kimsiniz?
Orası seni ilgilendirmez. Kızını görmek istiyorsan...
Evet, ne istiyorsunuz?
Ya ne istiyorsunuz diyor.
Ne isteyeceğiz? Para tabii ki.
Para tabii ki.
Ha. Ne kadar?
Ne kadar mı?
200 öyle. Oradan da 100, evin hacizi falan. Ne bileyim 500 iste.
Emin misin?
Ne diyorsun be?
Size demedim. 500.
Size inanmıyorum. Kızımın sizin elinizde olduğuna neden inanayım? Ha, sesini duymak istiyorum.
Al.
Baba!
Ha, kızım, Nana, iyi misin?
Kızım, kızım!
Ha, dur be.
Ben tavuk yiyorum, çok güzel.
Efendim? Tavuk mu yedin?
Aa, ama o tavuğu hiç sevmez ki.
Dır, dır, dır. Yemiş işte, ne bileyim. Ha, yemiş.
Kızım!
Afiyet olsun kızım.
İşte duydun.
Parayı hazırlamak için bana biraz süre verin.
Kendini sıkıntıya sokma. Elin bollaşınca verirsin.
Sen ne diyorsun?
Dalga mı geçiyorsun sen? 2 gün içinde parayı hazır et. Ha, bizden haber bekle.
Kızıma sakın dokunmayın. Anladınız mı? Seni var ya.
Merak etme. Kızın kendini tavuğa kaptırmış, gayet iyi durumda. Heh. Tamamdır bu iş. <laughs> Çok korktu sesinden.
Şuradan ekmek versen azıcık. Sağ ol.
Babanızın başına gelenleri duydum. Çok üzüldüm.
Düzelecek ama.
Tabii. Hadi gelin yemekhaneye inelim.
Selim biz gelmeyeceğiz. Yağmur. İstersen sen git.
Yok, tokum ben. Onunla akşam eve giderken bir şeyler alacağız.
Tamam.
Ya hadi gelin ben ısmarlıyorum. Yok. Gerek
Yok yok. Gerek yok.
O halde ben de gitmiyorum. Anca beraber kanca beraber. Biz arkadaş değil miyiz?
<laughs> Hadi kantine gidelim.
Hadi.
Aman pek dokunaklı.
Sen arkadaşlıktan ne anlarsın?
Aman aman başlama yine. Bu senaryo resmen Türk filmlerinin aynısı oldu.
E biz de Japon değiliz herhalde. Tabii Türk filmi gibi olacak.
Aman ne komik.
Bitmedi mi hala?
Anne uzun metrajlı bir film bu. Biter mi?
Ay yarın devam edersiniz. Nasılsa bunu bitirmek için okuldan izin almadınız mı siz? Bütün gün yazar bitirirsiniz. Hadi.
Doğru ya. Ne diye kasıyoruz ki? Hadi size iyi geceler.
Hadi canım. İyi geceler.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.